Biter. Ben hala o ümidi taşıyorum. Böyle bir e, ayaklanmanın, ciddi manada kalkınmanın, kalkışmanın olacağını düşünüyorum.
Öyle bir belirti var mı size gelen bilgilerden?
İşte bu hayat şartları ve bu dökülen kan, artık oluk oluk dökülen kan, insanlar, oradaki insanların da vicdanına hitap ediyor artık. Onların da ha onlar da artık yeter diyecekler.
Yani çözümü artık dışarıda aramak yerine kendi içlerinde bulmaları gerekiyor.
O yeter diyecekleri gün yaklaşıyor. Dolayısıyla bugün geldiğinde yüz binler sokaklara döküldüğü zaman rejimin de sonu gelir. Biz bunu işte Mısır'da gördük. Mısır'da çok güçlü bir yönetim olmasına rağmen milyonlar sokağa döküldüğü an iş kısa bir zamanda bitti.
Peki
Kimse milyonlarla, yüz binlerle artık karşı karşıya gelemez.
Türkiye kesinlikle müdahaleye karşı, ancak bir de sınır ihlali söz konusu ve e, ikisi Türk olmak üzere yaralılar var.
Evet.
Kaçanlara ateş edilirken ikisi de iki de Türk vuruldu. Ya bu durumda Türkiye ne yapacak? Yani yine biz müdahale etmeyiz deyip sessiz mi kalacak, yoksa bir şey yapmak gerekiyor mu artık?
Zaten dün yapılan açıklamada hem e, Dışişleri Bakan Yardımcısı Sayın Naci Koru'nun yapmış olduğu açıklamada bunun satır aralarını okuyoruz. E, Sayın Başbakanımızın yapmış olduğu açıklamalar var. Dışişleri Bakanımızın yapmış olduğu açıklamalar var. on Nisan'dan sonra yeni bir döneme giriyoruz. Bakalım yeni bir dönemde hükümetimiz en doğru kararları alacak ve işte tampon bölge gündemde, insani yardımların ulaşması için koridor açılması gündemde, zaten bu Annan planında da vardı. Bunlar teker teker hayata geçirilecek ama biraz önce de söylediğim gibi bu Paris toplantısının da bir an önce yapılması gerekiyor ve önümüzdeki en kısa zamanda bu toplantı yapılacak zaten. Ee, bu önümüzdeki günler, yani bir iki hafta bence çok önemli gelişmelere gebe. Suriye konusunda alınacak kararları bu toplantılarda çok net bir şekilde göreceğiz. Zaten Paris toplantısının arkası da Birleşmiş Milletler.
Evet.
Bu konu.
Ben biraz da fotoğrafı tersinden okumak istiyorum. Suriye yönetiminin Türkiye'nin sınırlarını aşacak şekilde böyle silahlı bir şey mücadele etmesi ve Türkiye'de sınır ihlali yapması, Türkiye'yi Suriye konusunda bir savaşa çekmek için bir tuzak olarak görülebilir mi?
Kesinlikle o değerlendirmenize katılıyorum ama e, şunda yanılıyorlar. Yani Türkiye'de bir devlet var. Türkiye e, imparatorluk kültüründen gelen bir devlet geleneğine sahibiz. Biz bu tür ayak oyunlarına, bu tür kışkırtmalara, provokasyonlara pabuç bırakmayız. Onun ne anlama geldiğini biz çok net biliyoruz tabii ki. Ama oradan bir iki tane kurşun işte sekti veya atıldı diye Türkiye hemen karar verip e, dolu dizgin böyle bir e, müdahaleye kalkışmaz.
Peki
Biz zaten masada bunlar ciddi bir şekilde e, ele alınıyor. En doğru olan, en mantıklı olan ve ama tek başımıza değil, kesinlikle arkamızda uluslararası toplumu da alarak, bakın bir Nisan toplantısına seksen üç ülke katıldı. Türkiye açısından bu büyük bir başarı. Böyle bir toplantı İstanbul'da yapıldı. Dolayısıyla biz uluslararası toplumla birlikte hareket ediyoruz. Ha bizim şeyimiz ne? Bu kadar önde olmamızın sebebi ne? Çünkü Suriye ile dokuz yüz kilometre sınırımız var. İşte yirmi beş bin mülteci bize geldi. Başka yere gitmiyor.
Suudi Arabistan'a değil mesela, Katar'a değil, bakın dikkat ederseniz.
Peki ben şunu sormak istiyorum. Eğer böyle bir oyun varsa Suriye Türkiye'nin ben kesinlikle müdahale etmeyeceğim sözüne güvenerek, Türkiye'nin kararlılığına güvenerek mi bu e, girişimde bulundu? Yani saldırıda bulundu. Yoksa bir de sınırda e, kamp kuran P K K var. Acaba P K K'nın bir oyunu olabilir mi?
Yok, bu P K K olayı değil. Çünkü yapılan açıklamalarda da e, çatışma halinde, yani muhaliflerle çatışmalar bizim sınıra kadar dayanıyor. Yapılan açıklamalarda, hatta valinin yapmış olduğu açıklama.
Hayır, orada P K K'nın da Suriye'ye desteği söz konusu olduğu için.
P K K var ama P K K şu an muhaliflerle çatışmıyor. P K K'yı onlar eski taktik tabii pusuda bekletiyorlar onu Türkiye'ye karşı kullanmak için. E, onun da ben hüsranla sonuçlanacağından eminim. Yani Türkiye bu konuda artık gerekli tedbirleri aldı ve çok terörle mücadelemizi çok etkin bir şekilde yürütüyoruz. Burada bir sıkıntı olacağını ben tahmin etmiyorum.
Evet, P K K'yı aynı zamanda içerideki Kürt muhalefetini bastırmak için de kullanılıyor. Burada da bazı infazları P K K tarafından gerçekleştiriliyorlar.
Evet, onların da doğru önde gelen Kürt önde gelen aydınlarına vesaire bir takım önde gelen insanların çocuklarına karşı infazlar yapıldı. Yani maalesef bu kirli oyunlara işte Esad rejimi yeniden tevessül etmeye başladı, başvurmaya başladı.
Biraz da çözüm sürecini konuşalım isterseniz. Çünkü siz dokuz Nisan'dan itibaren artık her şey değişmeye başladı dediniz ve hızlı bir hızlı gelişmelerin olacağını söylediniz.
Evet.
Ee, insani yardım koridorundan tampon bölgeye kadar birçok seçenek gündemde.
Evet.
Sizce çözüm için öncelikli olarak neler yapılır ve ne tür şeylere tanık oluruz bundan sonra adımların atılmasına?
Yani yapılan resmi yapıl açıklamalara da baktığımız zaman bir defa bu biraz önce sizin de söylediğiniz gibi insani yardımların bir an önce ulaştırılması gerekiyor. Çünkü az önce de söylediğim gibi orada çok ciddi sıkıntılar, artık hayat yaşanamaz duruma geldi. Elektrik sıkıntılarından tutun, işte benzin, doğalgaz, efendim mazot, her türlü sıkıntı var. Ekonomi durma noktasına geldi. Dolayısıyla insani yardım, insanlar artık temel ihtiyaç maddelerini karşılayamaz duruma geldi. Kendi paraları dolar karşısında, uluslararası paralar karşısında ciddi manada değerler kaybetti. Dolayısıyla bu yardımların bir an önce insani koridorlar açılarak, zaten Annan planında da bu vardı, halka ulaştırılması gerekmektedir. <clears throat> Bunun dışında Türkiye, yani şu an biz kendi sınırlarımızda bu dahilinde mültecileri ağırlıyoruz, konuk ediyoruz. Bunun sayının artması ihtimali çok güçlü. Dolayısıyla böyle bir e, tampon bölge oluşturma ve Suriye topraklarında bu mültecileri Birleşmiş Milletler'in de tabii desteğini alarak, işte bugün Annan'ın ziyareti o bakımdan önemli. O, bu konular elbette ki bugün gündeme gelecek ve bu tampon bölgenin oluşturması konusunda da en kısa zamanda adım atılacağını ben düşünüyorum. Ama esas itibariyle kesin belirleyici kararların bu Paris'te yapılacak toplantı ve onun ardında Birleşmiş Milletler'e bu olay götürülecek. Birleşmiş Milletler'de alınacak kararlar çerçevesinde artık e, ne tür gelişmeler olacağını hep birlikte göreceğiz.
Peki Türkiye'nin Suriye konusunda olmazsa olmazı var mı? Mesela Esad gitmeli diyoruz. Ee, şöyle de bir eleştiri var. Ee, Sayın Başbakan biraz geri adım atsa, ılımlı davransa, Suriye bu kadar sert çıkmasa belki arabuluculuk yaparak bu işi e, yani çözer deniliyor.
Şimdi aslında biz onu yaptık. Geçmişte Ağustos ayında yaptık biliyorsunuz. Dışişleri Bakanımız gitti. altı saat, altı buçuk saat, işte baş başa üç saat, üç buçuk saat, geri kalan da heyetler arasında görüşmeler yapıldı. Arabuluculuk ve e, atılması gereken adımlar, reformlar konusunda. Ama biraz önceki konuşmamızda da söyledik. Maalesef sürekli bir aldatmaca, sürekli bir oyalamaca ve sürekli bir yalan e, politikası izleniyor. Sadece kendilerini doğru olarak görüyorlar, karşı tarafa hiç itibar etmiyorlar. Bunun neticesinde de bu aşamaya maalesef gelindi. O sizin dediğiniz aşama aslında biz altı ay önce evet. zaten o durumdaydık. Ondan sonra baktık ki bunlarla bir yere gidilmeyeceği çok net bir şekilde anlaşıldığı için artık e, açıklamaların dozu da gittikçe sertleşmeye başladı.
Sertleşmeye başladı.
E, bu çok net söylüyorum. Yani bunu e, bütün dünya kamuoyu da görüyor. Az çok uluslararası ilişkileri bilen herkes de görüyor. Bu rejim mümkün değil, devam edemez. Çünkü biz artık yirmi birinci yüzyıldayız. Bunlar Beşar Esad ve bu şekilde hala yönetimde varlıklarını sürdürmeye çalışan e, yöneticiler, yirminci yüzyılda kalmış yöneticiler artık bir yerde çağ dışı olmuşlar. yirmi birinci yüzyıl bakın teknoloji çağı, iletişim çağı, bilgi çağı, artık sosyal paylaşım ağları var. İnsanlar anında her şeyden haberdar oluyor. Dikkat edin, bu cep telefonlarıyla görüntüler televizyon kanallarına ulaştırılıyor. Eskiden olsa bu iş kapalı yapılırdı. Bakın seksen ikide Hama katliamı yapıldığında o zaman yaşı müsait olanlar hatırlarlar. Hiç bu şekilde sadece gazetelerin köşesinde bir iki haber vardı.
Çok küçük haberler oldu.
O zaman Suriye'nin adeta iç işleri, iç meselesi olarak bu olay algılanıyordu. Ama şimdi artık geldiğimiz, yani şu anki çağımızda bu olay artık Suriye'nin iç meselesi olmaktan çıkmış, uluslararası bir mesele haline gelmiş. Çünkü artık biz küreselleşmeden bahsediyoruz. Herkes küreselleşmenin doğal bir sonucu olarak bu durum bu hale geldi. Dolayısıyla bu mesele sadece Suriye'nin iç meselesi değil, bütün uluslararası toplumun meselesi haline geldi ve bu sorun çözülecek. Bunun artık lamicimi yok.
Siz bu sorun çözülecek diyorsunuz. Ben Melek Hanım'ın sorusunu biraz daha pekiştirmek istiyorum. Çünkü muhalefetten şu tür eleştiriler geliyor. Türkiye Suriye konusunda çok aceleci davrandı, yanlış yaptı. Esad yönetimi gitmeyecek. Türkiye başta P K K olmak üzere bu konuda çok büyük bir zarar görecek. Hükümet Türkiye'yi ateşe attı şeklinde.
Evet. Bu değerlendirmeye benim katılmam hiç mümkün değil. Ee, bakın bu değerlendirmenin yanlış olduğunu da kısa zamanda yaşanacak olaylar gösterecek.
Şimdi e, biz bir defa aceleci davranmadık. Bu Beşar Esad yönetimiyle iki bin ikiden iki bin üçten itibaren biz çok güçlü ilişkiler geliştirdik hatırlarsanız. Bu geliştirdiğimiz ilişkiler neticesinde işte yüksek düzeyli stratejik konsey, işbirliği konseyi kurduk. Bir günde elli iki anlaşmaya imza attık. Bunları yaparken de zaman zaman yeri geldiğince lisan-ı münasiple efendim Suriye'de bir takım reformlar yapılması gerektiği konusunda e, görüşlerimizi ifade ettik. Adımlar atılması gerektiğini, onlar da bize sözler verdi. İşte şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ee, seçim kanunu olsun, yerel yönetimlerle ilgili seçim kanunu olsun, bunların yeniden gözden geçirilmesi, başka partilerin kurulması konusunda falan görüşmelerimiz oldu, tavsiyelerimiz oldu. Ama sözler verildi, tutulmadı. Dolayısıyla gelinen noktada ve bakın bu Arap Baharı diye başlanan olay Tunus'ta başladı, Libya'da, Mısır'da, Yemen'de devam ediyor. Efendim Suriye'ye geldi. Dolayısıyla bu bir akım olarak, çağın bir akım olarak düşündüğümüz zaman bundan geriye dönüş yok. Nasıl geriye dönüş Tunus'ta olmadıysa, Libya'da olmadıysa, Mısır'da olmadıysa Suriye'de de olmayacak. Dolayısıyla Türkiye'nin izlemiş olduğu politika son derece doğru. Kaldı ki, bakın kaldı ki diyorum, biz bir şeyi örnek veriyorum. İzleyicilerimiz de bunu iyi dinlesinler. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Cezayir'in bağımsızlığı oylanırken Birleşmiş Milletler'de biz red oyu vermedik bakın. Çekimser kaldık. Bağımsızlığı konusunda çekimser kaldık. Bu otuz yıl, kırk yıl bizim karşımıza getirildi. En sonunda Özal, rahmetli Özal gitti. Özür diledi bu konuda. O zaman Cezayir'le biz aramızı tekrar bulabildik. Şimdi eğer biz bu politikaları izlemezsek, yani halkın yanında yer almazsak, halkın meşru taleplerinin karşılanması konusunda bir tavır sergilemez isek ve bunun karşılığında buna mukabil olarak da dikta rejimlerinin yanında yer alırsak, halkını öldüren, aynı İran'ın yapmış olduğu gibi halkını öldüren, halkına kan kusturan bir rejimin yanında yer alırsak biz bunun hesabını veremeyiz. Şundan emin olabilirsiniz. Eğer öyle bir politika izlemiş olsaydık bizdeki muhalefet diyecekti ki Türkiye yine yanlış yaptı. İşte biz Suriye halkı bizim dostumuzdu. Siz nasıl olur da rejimleri destekliyorsunuz, rejimin yanında yer alıyorsunuz diye bu şekilde bizi eleştireceklerdi.
Ben e, bir adım ileriye geçmek istiyorum. Suriye'de bir yönetim değişikliği gerçekleşirse Türkiye'nin önüne nasıl bir tablo çıkar, nasıl bir Orta Doğu oluşur?
Evet, bu sorunuz çok güzel bir soru. Bakın Tunus'ta ne olduysa, Libya'da ne olduysa, Mısır'da ne olduysa Suriye'de de olur. Yani Türkiye'nin önü sonuna kadar açılır. Ben geçtiğimiz iki hafta, üç hafta kadar önce Sayın Cumhurbaşkanımızla Tunus'u ziyarette bulundum.
Tunus'ta gerçekten Türkiye'ye karşı büyük bir ilgi olduğunu, büyük bir sempati beslendiğini gördüm. Dolayısıyla bizim izlediğimiz politikaların ne kadar doğru olduğunun sonucunu orada test ettik gittiğimiz zaman. Dolayısıyla Türkiye'nin önü e, bu değişimin olduğu ülkelerde, yaşandığı ülkelerde sonuna kadar açık olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Mesela mübarek rejimiyle bizim ilişkilerimiz vardı ama sürekli bir kollama vardı. Özellikle mübarek rejimi tarafından bir kıskançlık söz konusuydu. Bir de Türkiye'ye karşı sürekli işte acaba şeklinde bu şekilde yaklaşım vardı. Bir kıskançlık sürekli zaten vardı. Onu da gözlemliyorduk. Mısır'da rejim değişikliği oldu. Kısmen oldu orada. Şimdi bu önümüzdeki ay Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak. Ee, biliyorsunuz parlamento seçimleri yapıldı.
Evet.
Şimdi anayasa hazırlanıyor. Kurucu meclis oluştu.
Değişim büyük ölçüde Cumhurbaşkanlığı seçimine gerçekleşecek.
Ve büyük e, Cumhurbaşkanı da seçildikten sonra ordunun orada siyaset üzerindeki vesayeti azaldıktan sonra Mısır'daki e, ilişkilerimiz, Mısır'la ilişkilerimiz de son derece gelişecek. Zaten mübarek dönemiyle şu anı karşılaştırdığımız zaman kat kat gelişti. Suriye'de de olacak bu. Kesinlikle Suriye'de de e, yani adeta yani bir devlet gibi, belki iki halk bir devlet gibi zaman zaman e, olaylar olacak. E, mesela işte toplantılar yapılacak. Zaten geçmişte de biliyorsunuz ortak neredeyse Bakanlar Kurulu toplantılar yapmıştık. Bunun çok daha samimi bir şekilde, çok daha güçlü bir şekilde bu olaylara e, göreceğiz, müşahede edeceğiz diyorum ben.
Eski günlere geri döneceğiz diyorsunuz yani.
Yani Türkiye ile Suriye savaşır mı diye tartışılırken biz başka bir noktayı konuşuyoruz.
Kesinlikle bakın bir kere daha son cümle olarak söyleyeyim, sanırım vakit de bitti.
Evet.
Biz savaştan yana değiliz. Bütün çabalarımız barıştan yana. Bütün çabalarımız bu doğrultuda.
Ama bunun da suistimal edilmemesi gerekiyor. Biz barıştan yanayız diyerekten yani.
Ha, ona da fırsat vermeyiz bakın. Ona da fırsat vermeyiz. Bakın İran yapmış olduğu yanlış açıklamadan sonra gerekli tepkileri aldı. Sayın Başbakanımız çok net bir şekilde açıklama yaptı. Bakanımız da açıklamalar yaptı. Biz kimsenin bize çalım atmasına da müsaade etmeyiz.
Biz kimseye atmayız ama atılmasına da izin vermeyiz diyorsunuz.
Evet, aynen, aynen o şekilde bunu biz İsrail'le yaşadık. Başkaları test etmek isterse buyursunlar, test etsinler. Yani kimseye de kendimizi ezdirmeyiz. Kimseye de kendimize çalım attırmayız. Buna müsaade etmeyiz.
Sayın Emrullah İşler, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim.
Sevgili izleyiciler, yarın yine aynı saatte konuklarımızla Türkiye'nin ve dünyanın gündemine konuşmaya